Biz dedik ki eğer bu seminerde biz tek bir buzağının bile hayatını kurtarabilirsek ne mutlu bize ve seminer demek ki başarıya ulaşmıştır. Çünkü bir buzağı bizim için çok önem arz ediyor. Bir buzağı geleceğin danası, geleceğin annesi olduğundan dolayı bizim için çok önemli.
Türkiye son yıllarda hükümetimizin çok ciddi, gerçekten her alanda olduğu gibi destekleri var tarım alanında da. Tarım üretiminde Avrupa'nın birinci ülkesi durumuna geldik. Dünyada tarım üretiminde yedinci ülkesiyiz. Bunlar çok güzel. Ama potansiyelimiz daha da iyi ol, ol, olması var mı potansiyelimiz? Var. Ama bir tek şeyde maalesef hayvancılık konusunda hala et fiyatlarının en yüksek olduğu ülkelerden bir tanesiyiz. Niye bu duruma geldik? Onun birçok nedeni var. Ama en önemli nedenlerden bir tanesi bizim e, hayvancılıktaki biliyorsunuz depomuz Doğu Anadolu'ydu, Güneydoğu Anadolu'ydu. Yaylalarımızdı, meralarımızdı. Bu maalesef bölücü terör örgütünün her zaman her yerde olduğu gibi işte buradaki yaptığı hainlikler maalesef bölgeyi sıkıntıya soktu. Bölgede sıkıntıya düştüğü zaman hayvancılık Türkiye'yi etkiledi. Son dönemlerde çok güzel teşvikler de var. İnşallah gençlere, üreticilerimize şunu söylüyoruz. Artık çiftçiliği bir meslek olarak kabul edelim. Bu yılda zaten bölgemizde Allah'a şükür Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Güneydoğu'da, Doğu'da da hakimiyetimizin olmadığı, güvenlikle ilgili sıkıntımız hiçbir yerde yok. Şu an yaylalar da açıldı. Artık çobanlarımız, sürülerimiz yaylalara rahat rahat gidebiliyor. Huzur olduğu müddetçe bu güzel şeylerden, meralardan, yaylalardan da e, çiftçilerimiz, sürü sahiplerimiz faydalanacak. Az önce müdür bey de söyledi. Ortalama yüzde on beş civarında kaybımız var, buzağı kaybımız. Bu çok yüksek bir rakam. Bunun gerçekçi rakamları gelişmiş ülkelere baktığımızda yüzde beş civarında. Yani yüzde beşin altına düşürdüğümüz zaman bu işi biz çözmüş oluruz. Biz yeter ki isteyelim. İnanın millet olarak bu millet istesin, yapamayacağı şey yok. Başaramayacağı şey yok. Biz öyle bir milletiz ya. Yeter ki isteyelim. Bak, yeter ki isteyelim. Öyle bir şeyimiz var aslında. İyi motive olursak, iyi eğitirsek, teknolojiden, imkanlarından faydalanırsak ki o imkanlarımız da var. Devletimizin imkanları Allah'a şükür. Her türlü destek var mı var. Daha da olacak Allah izin verirse.
Son yıllarda ülkemizde gittikçe artan et ihtiyacına binaen bakanlığımızca bir takım tedbirler alınmaya çalışmaktadır. Bu tedbirler çerçevesinde iki bin on sekiz yılı buzağı yılan, yılı ilan edilmiştir. Ülkemizin et ve süt ihtiyacını karşılamak ve sürdürülebilir bir politika oluşturmak ancak yeteri buzağı üretimiyle mümkündür.
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de buzağı kayıpları oldukça önemli bir sorun teşkil etmektedir ve ciddi bir ekonomik kayıplara sebep olmaktadır. Bilimsel olarak buzağı ölümleri yüzde beşin altında olduğu zaman o işletme rantabl olarak değerlendirilmektedir. Yalnız ülkemizde buzağı kayıpları yaklaşık yüzde on beş civarındadır. İlimizde de bu oran aynı şekilde yüzde on beş civarı seyretmektedir. Ee, ülkemizde yaklaşık on dört milyon hayvan olduğu var, on dört milyon hayvan vardır. Biz kaba bir hesapla beş milyon ineğin doğumunu hesapladığında yaklaşık yüzde beş bir buzağı ölüm oranını azaltırsak iki yüz elli bin buzağı demektir. Bu iki yüz elli bin buzağı da ülkemizin ithal, ithal ettiği hayvanın neredeyse yarısını karşılamaktadır. Rakamlar bu kadar ciddi olunca bakanlığımız da bu konuda buzağı ölümlerini azaltmak için bir takım dizi tedbirler almaya başladı. İl müdürlüğü olarak da biz de bu yaptığımız çalışmalara bağlı olarak yeni bir takım çalışmalara yönelmek mecburiyetindeyiz. İlimizde yaklaşık doksan yedi bin büyükbaş hayvan mevcut. Her yıl düzenli olarak yetiştiricilerimize koruyucu hekimlik hizmetleri vermekteyiz. Bu kapsamda ilkbahar ve sonbahar dönemlerinde tüm hayvanlarımıza şap aşısı, doğan her dişiye brusella aşısı yapılmaktadır. Ayrıca yılda bir defa tüm büyükbaşlarımıza L S D aşısı yapılmaktadır. iki bin on altı yılında ilimizde on bin altı yüz buzağıya toplam üç milyon sekiz yüz bin hibe desteği verilmiştir. iki bin on yedi yılında da on sekiz bin dokuz yüz buzağıya toplam altı milyon altı yüz bin hibe desteği verilmiştir. iki bin on yedinin kalan ödeme desteklemeleri devam etmektedir. Buzağı ölümlerini azaltmak amacıyla bakanlığımızca bu yıl tüm gebe ineklere septisemi aşısı yapılması planlanmaktadır. Koruyucu hekimlik çalışmaları yanında buzağı ölümlerini azaltmaya dönük eğitim yayın çalışmaları, sürü yönetimi gibi bir takım faaliyetler yürütmekteyiz. Bu çerçevede bugün yaptığımız seminerimiz de bu çalışmalarımızdan bir tanesidir.
Evet, teşekkür ediyoruz.